Evet, evimize hoş geldiniz babacığım.
Hoş bulduk kızım. Söylediğiniz kadar da büyük değilmiş evin salonu. Damat, kızım için bu kadar mı yapabildin? Ha?
Öyle demeyin babacığım. Üstte bir katımız daha var. Burası böyle çok geniş, çok ferah bir evdir. Sonra böyle koskocaman bir bahçemiz var. Yani burası güzel bir ev, çok güzel bir ev. Açsınızdır diye size bir şeyler hazırladık babacığım.
Sağ ol kızım. Seval, kızım bu yandaki evde kimler oturuyorlar?
<laughs> Kuzular oturuyor babacığım.
Kuzular mı?
Evet, kuzular ve özellikle sizin tanışmanızı çok istiyoruz.
Neden?
Tanışınca ne demek istediğimizi anlarsınız babacığım.
Benim adım önce Erman, sonra kuzu geliyor. Lütfen dikkat edelim.
Ermancığım, lütfen anneciğimin kulakçığını daha fazla yormak yerine kapıyı açar mısın?
Merhabalar.
Merhabalar.
Hadi buyur. Bir bunlar eksikti.
Erman abicim kusura bakmayın, sabah sabah rahatsız ediyoruz sizi.
Estağfurullah, sizin rahatsızlığınız rahatsızlık mı yani? Biz zaten rahatsız olduk önceden. <laughs> İnanır mısın etim uyuştu Gökhan, hissetmiyorum bile. Öyle rahatsızlandım yani.
Anlıyorum, anlıyorum ben.
Sevalcimle Gökhan'cığım gelmişler. Anneciğim gel. Gel anneciğim. Bunlar bizim çok sevgili komşularımız, adeta canlarımız, canlarımızın içi komşularımız. Gökhan'la Seval oluyorlar anneciğim.
Kız anne demek ne oluyor? Abla, abla diyeceksin.
Anneciğim mi?
Ay, girinsenize içeri, paspasın üzerinde kaldınız. Lütfen buyurun.
Geçin geçin, ev ev olmaktan çıktı saatin. Vallahi devlet misafirhanesine döndü, geç.
Aa, ayaklarla girmiyoruz tabii siki, değil mi?
Bir miktar. Terlik versene misafirlere.
Gökhan'cığım, erkek telli bulamadım, bunu vereceğim sana. Buyurun.
Tamam, ben giymesem de olurdu ama.
Beyefendi, Sevalcığım. Anneciğim, beyefendiye de bir dakika. Size de bunu vereceğim, şu an bulamıyorum.
Giyse al amca, al giy onları giy.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Sağ olun Abiye Hanımcığım.
Geç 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 geç.
Paris güzeldi.
Öyle mi? Paris'ten mi geldiniz?
Yalova'dan. Yalova'dan geldim. Paris'te daha önce bulundum. Böyle senin gibi orada parlak bir oğlan vardı. Benziyor sana Pierre.
Evet. Evet.
Benim de babam İzmir'den geldi Abiye Hanımcığım. Sizi de çok merak etti. Biz de böyle getirelim de tanıştıralım dedik.
Ay tesadüfün ne kadar da böylesi. Benim de annem Yalova'dan geldi. Ben de annemi sizinle tanıştırmak için sapır sapır sapırsızlanıyordum.
Abiye.
Anneciğim.
Ay ne kadar hoş oğlan bu böyle, bayıldım.
Anneciğim, Seval'ın kocası o.
Hı. Olsun, olsun. Bugüne kadar benim kocalarımı çaldı herkes. Bir kere de ben çalayım onların kocasını, ne olur?
Anneciğim lütfen haram mal. <coughs> Gırtlağına takılacak, çıkarır mısın şu yüzüğü?
Al şunu.
Damat sen bu tarafa geç.
Tamam babacığım.
Buyur geç geç. Buyur. Efendim ben de emekli kurmay albay Kadir Serttaş. Aynı zamanda Seval'in babasıyım efendim.
Pierre, ay, Gökhan. Bak gör de öğren. Ne kadar güzel el öpüyor baba.
İnşallah, inşallah.
Kadir Bey siz de mi İzmirlisiniz?
İzmir oğlum.
Neresinden?
Narlıdere.
Olsun, olsun. Güzel.
İyot, deniz.
Tabii, vitaminli yer.
Evet, gerçekten.
Tabii. Ben müsaadenizi isteyeyim çünkü işe geç kalıyorum. Postaneye gitmem lazım. Biliyorsun Müştak'la aramızda bir şey olmasın hayatım. Çok memnun oldum tanıştığımıza Kemal Bey. Çok.
Kadir.
Kadir. Olsun. İki kelime yani.
Tamam o zaman biz de müsaadenizi isteyelim.
Seval. 2 dakika otur bakayım kızım.
Oturdum babacığım.
Gerçekten tanıştığımıza çok memnun oldum efendim. Çocukların sizin gibi nadide, müstesna insanlarla komşu olması gerçekten beni...
bahtiyar etmiştir.
Çok teşekkürler Kadir Bey. Ben de sizin bu düşüncenize katılıyorum. Seval da Gökhan da bizim gibi mükemmel komşulara sahip oldukları için ne kadar da şanslılar. Abandın, abandın. Morarttın kolumu.
Gerçekten çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Yalnız biraz kilo aldırsak yani diyorum ben Seval Hanım'a.
Yemiyor.
Tabii tabii çok şey kalmış yani. Çelimsiz mi diyorduk, ne diyorduk ona? Tamam.
Müştak Bey sana şey yapmasın, gönül komasını Erman.
Kalkayım ben, tamam tamam.
Dik durur musun anneciğim lütfen?
Kalkayım.
Abla.
Herhangi bir telgraf, posta bir şey olduğu zaman lütfen, lütfen.
Teşekkürler efendim.
Komutanım.
Sağ olun.
Abanma yahu bana.
Bir huzur ver be.
Babacığım istersen biz artık kalkalım. Çünkü evde sana kuzularla ilgili anlatmamız gereken çok önemli bir gerçek var.
Kızım, ben sana ne öğrettim çocukken? Büyükler konuşurken çocuklara sadece dinlemek düşer. Ne demişler? Su küçüğün söz büyüğün.
Hayır Kadir Bey, hayır. O lafın doğru söyle değil. Söz büyüğün, sus küçüğüm. Ya ben konuşurken bir sus küçüğüm Allah'ın aşkına manasında. Yani illa küçükler su içerken mi konuşmamız lazım? Sizce çok saçma bir bakış açısı değil mi adoslar?
Yani.
Yalnız Abiye Hanımcığım asıl babamın söylediği doğrusu.
Kızım, kızım. Abiye Hanım haklı olabilir. Çok affedersiniz, ben yanlış öğrenmiş olabilir.
Olsun. Olsun. Ah.
Efendim sizin eşiniz beyefendi neredeler? Sağlar mı?
Sağlar sağlar Yalova'dalar kendileri.
Anlıyorum.
Ama dün saat 18.30 itibarıyla benim için rahmetli oldu kendileri.
Oh maşallah. Başınız sağ olsun efendim.
Dostlar sağ olsun. Benim adım Berrin. Bu arada çift R ile yazılıyor.
En az isminiz kadar güzelsiniz Berrin Hanım.
Biliyorum.
Ay, kusura bakmayın. Anneciğim. Anneciğim şu anda moralman bayağı bir eksilere indirgenmiş halde olduğu için bu tarz duygusal çalkanmalar ve fokurdaşmalar yaşaması çok normal.
Aman Allah'ım. Abiye kuzunun annesi, Abiye kuzunun aynısı.
Bir abiye kuzudan daha fena ne olabilir biliyor musun aşkım? İki abiye kuzu.
Babacığım bak görüyor musunuz?
Ya görüyorum kızım.
Ne kadar muhteşem, hayat dolu, ne kadar saygın, kaliteli insanlar. Bu insanlara bayıldım kızım. Komşularınız harika. Damat, toparlan evladım. Allah Allah.
Ağlamak yok, yok, ağlamak yok, ağlamak yok.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.